Aha, tam tahmin ettiğim gibi. Dolaplar tam takır. Demek ki cinayet işleyecek kadar fakir bu kadın. Şefim, cinayet aleti için makas diyorlardı değil mi?
Ne arıyorsunuz evimde? Çıkın gidin evimden. Ne hakla giriyorsunuz evime?
Hanımefendi, lütfen sakin olun.
Arama izniniz var mı? Çıkın gidin evimden. Hemen çıkın gidin evimden. Ne hakla girdiniz evime ha? Ne arıyorsunuz evimde?
Hanımefendi, lütfen sakin olun.
Çıkın gidin evimden.
Arama emrimiz var.
Sibel Eraslan, Sema Bayram'ı katletmek suçundan tutuklusun. Tevkif edin.
Tamam.
Ne saçmalıyorsunuz ya?
Bebeği verin hanımefendi.
Ben bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım ben.
Lütfen hanımefendi. Zorluk çıkarmayın hanımefendi,
Bırakın beni.
Gel canım.
lütfen.
Tamam.
Bırakın diyorum. Hiçbir şey yapmadım ben.
Lütfen hanımefendi.
Bırakın beni.
Sema'yı niye öldürdün? Aranızda nasıl bir hesaplaşma vardı anlat.
Ben kimseyi öldürmedim.
Çocuğunun babasını elinden aldı be kadın. Hiçbir kızgın değildin ona. Ha bir de para meselesi vardı tabii. Aslında her şeyin sebebi paraydı değil mi? Turan paranı ödemeyince kızdın. Takıları çalmak için eve girdin. Ama sonra işler ters gitti. Yalan mı he?
Eve falan girmedim ben. Bırakın beni gideyim artık.
Bak kızım, böyle susman ne sana ne de bize fayda sağlar. Hastanede halini gördüm. İçinde bir yerlerde Turan'a karşı hala bir muhabbet beslediğini biliyorum. Turan şu anda hastanede hayat memat mücadelesi veriyor. Hiç değilse onun iyiliği için anlat. Ha? Olmaz mı?
Boşuna yoruyorsunuz kendinizi. Benim bildiğim bir şey yok.
Peki kızım, bize başka çare bırakmadın.
Bu makas Sema'yı öldüren cinayet aleti. Senin evindeki çöpte bulduk. Sen gelmeden biraz önce.
Olamaz bu. Olamaz.
Oldu bile. Ayrıca Naci de görmüş seni. Kanlı elbiselerini yakıyormuşsun dere kenarında. Yani artık bir görgü şahidin de var.
Naci mi? Bunları size Naci mi anlattı? Aman Allah'ım. Durun bir dakika. Her şeyi anlatacağım. Söylediğiniz her şey doğruydu, evet. Turan'ın parayı kesmesini hazmedemedim. Ben sefalet içinde sürünürken onun mutlu bir hayat yaşamasını kıskandım. Onu hala seviyordum çünkü. Ve bunu göremediği için de ondan nefret ediyordum. Ama cinayeti ben işlemedim, inanın. Cinayeti işleyen Naci'ydi.
Naci mi? Niye yapsın ki, onun bir sebebi yok.
Anlamıyorsunuz. Onun sebebi bendim. Naci'nin gözü vardı bende. Çok seviyordu beni. Hem de ta başından beri.
Sen de onun sevgisini intikam için kullandın. Öyle mi?
Doğru. Kullandım. Ama kimseyi öldürsün istemedim ben. Takıları almasını istedim yalnızca. Eğer yaparsa beni kazanacağını söyledim. Ama istemeden bir cinayete karıştı işte. Şimdi de her şeyi benim üzerime yıkmaya çalışıyor. Kurtulmak için bu kez de o beni kullanıyor.
O kadın dengesizin teki komiserim. İhbar ettim ya. Aklı sıra suçu benim üstüme atmaya çalışıyor. Benim Sibel'le ne ilişkim olabilir? Zaten cinayet aleti de onda bulundu.
Kızın anlattığı gibi ceryan etmediği ne malum. Belki de suçu üzerine atmak için sen ayarladın her şeyi.
<laughs> Komiserim yapmayın. O dengesize mi inanıyorsunuz, bana mı? Turan en kral arkadaşım da benim. Tamam. Suçlayacağınız bir şey varsa buyurun tutuklayın. Ama o Sibel yosmasının iftirasıyla da yakmayın başımı.
Peki. Şimdilik gidebilirsin.
Şefim ne mahalleymiş ama ha. Dallas'ı bile geçti vallahi. Gayrimeşru çocuklar, eski sevgililer, takılar, borçlar, ooo. Herkes birbirini suçluyor ama sonuçta kimse doğruyu söylemiyor yani.
Haklısın.
Ne? Vecet'ti. Kimse söylemiyor ama biri söylemişti. Hem de her şeyin en başından. Masanın üstünü boşalt çırak. Hadi çabuk masanın üstünü boşalt. Daha hızlı, daha hızlı. Diz bunları, diz. Hah, böyle, böyle. Diz onları. Çabuk, çabuk. Evet, evet, böyle. Çırak daha çabuk, daha çabuk. Çırak daha çabuk, daha çabuk, daha çabuk. Hadi, hadi.
Hepsine baktık işte şefim. Katil nerede?
İyice bak şunlara. Görüyor musun? Fidan da o gece fotoğraf çekiyormuş. Mesela şu. Şu da var. Görüyor musun? Görüyor musun? Onun çektiği fotoğraflara bak. Hiçbiri burada var mı? Yok.
Yani şefim?
Yani Fidan başından beri bize bir katili işaret ediyordu.
Annemlere haber verdin değil mi? Orada bir başımıza kalmayalım.
Hı hı.
Kafan değil ağzın konuşsun. Ağzın! Dikkatli sürsene şunu.
Gözlüklerini çıkarır mısın kızım? Bir mahsuru yoksa gözlerini görmek istiyorum.
Gözleri rahatsız komiserim. Çıkarmasın.
Seni değil onu sorguluyoruz. Ağzını açma.
<laughs> Anlamıyorum ki neyi sorguluyorsunuz. Ne yaptı ki kızcağız?
Fidan, bana sakince her şeyi anlatmanı istiyorum. Verdiğin fotoğraflara baktık ama içlerinde senin çektiklerin yoktu. Neden? Neden onları bize vermedin?
Konuşmanı engelleyen bir şeyler mi var? Birileri filmlerini aldı değil mi? Başından beri anlatmaya çalışıyorum ama biz seni anlayamadık. O fotoğraflarda tehlikeli bir şeyler vardı. Belki katilin yok etmek istediği bir kare. Negatifleri almak istedi ve konuşmana izin vermiyor değil mi?
Makinemi kırdı. Makinemi kırdı o.
Sus! Konuşma! Konuşma!
Asıl sen konuşma.